Hadi Nala, sen de gelsene. Çık da görelim. Yoksa hep aşağıda mı kalacaksın? Hı, istemiyorum tabii. Yaramazsın, düşeceksin. Maymunların düştüğü nerede görülmüş? Ben maymun oldum. Bak bak, ellerimi bırakıyorum. Hey Nala, beni izlemeye devam et. Belki cesaretin artar. <laughs> Nala, yaramazlık yapmıyorsun. Ağaca da çıkmıyorsun. Ben gidiyorum. Sen gelme. Burada kal. Na. Na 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 hop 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 na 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 na. Daldan dala hoplarım, hiç durmam, rüzgar gibi hızlıyım. Ağaçlarda şarkı söylerim. Ben Tabby'yim, düşmem ben, uçan kediyim. Ben Tabby'yim, Nala aşağıda bakar bana. Ben şarkımı söylerim. La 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 la. Oo, aa, ops, dur sakın korkma. Ben Tabby'yim, sana yardım edeceğim. Artık güvendesin küçük karga. Seni iyileştireceğim. Kış kış.
Hey, dur bakalım. Tabby kötü bir şey yapmadı.
Gördün mü küçük karga? Artık iyileştin. Teşekküre gerek yok. Artık özgürsün küçük dostum. Güle güle.